Kanka bu ne? Nereye? Kıyıya mı? Yolu kıyıya. Hakip gelsene hakim. Hakip gelsene hakim. Şuradan kas. Vuramadım abi tekrar. Hadi be. Bak, Önümüzde, bir da Önümüzde bir adam daha var! Önünde bir adam daha var sayasın. Ah. Biz Keşke diğer taraf yolu kullansaydık. Dur. Ha biz de öldük ya. Ya lan o ne bu? Abdo, Bir de bekleyeceğim bir ders verin şöyle Abidon.